Herkese merhaba arkadaşlar. Şehrimiz Konya'ya hoş geldiniz. Şu anda Konya'ya 9 kilometre uzaklıkta olan Gevele Dağı'nın eteğindeyiz. Ve Konya'da yamaç paraşütü yapıldığını söylemiştik ve bugün bu yamaç paraşütünü birlikte deneyimleyeceğiz. Ve şu anda burada etkinlikler yapılmakta. Ben de inşallah birazdan uçuş yapacağım. Öncesinde tabii ki eğitim aldık. Ayrıca bu Gevele Dağı ile ilgili de kısa bir bilgi vereyim. Burası Helenistik dönemi tarihlenmekte. Esas ismi Kibele. Yani o zamanki bir pagan inanışındaki bir tanrı. Ve zamanla bu Selçuklu döneminde Gevele olarak ismi değişmiş ve o zamandan bu zamana bu isimle gelmekte. Ve bu dağın üstünde bir kale mevcut. Bu kalede hem Helenistik dönemde hem Roma döneminde ve sonraki dönemde Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde bu kaleler kullanıldı ve Fatih Sultan Mehmet döneminde de bu kale fethedildi ve Osmanlı topraklarına bu bölge katılmış oldu. Ve burada yine kazılar, araştırmalar devam ediyor ve yakında buranın turizme açılmasını bekliyoruz. Biz de birazdan yukarı çıkacağız ve kalkış alanından inşallah uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Gevele Dağı'nda kalkış alanındayız. Hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan kalkışımız olacak. Hocamızın tabii ki talimatıyla.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Onur Hocam da burada. Size bir selam versin.
Merhabalar. Bugün uçuş.
Evet, eğitmenimiz.
Bugün uçuş yapıyoruz. Yılmaz abi.
Evet.
İnşallah bugün son uçuşunu atacak.
Hı hı.
Bugün mezun oluyor inşallah. Hadi bakalım. Kazasız belasız bunu da uçacağız, bitireceğiz.
Amin. İnşallah.
Rahat. Sola indirme. Bekleme koş. Hayırlı uğurlu olsun. Sağdan dönüyorsun uçuş alanına. Seni de Mert hocama sevk ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Mert hocam gelen Yılmaz. Yılmaz abi hayırlı olsun şimdiden.
Hı hı.
İzliyorum. Geldim.
Evet arkadaşlar, inişimizi yaptık kazasız belasız. Son uçuşumuzdu, 7. uçuşumuzu da gerçekleştirdik. Harika bir duygu, gerçekten mükemmel. Konya'mızda böyle güzel bir spor etkinliği yapılmakta. Evet arkadaşlar, uçuşlarımızı tamamladık, mezun olduk. Tabii burada yeni başlayan ve devam eden kişiler var. Onlar da uçuşlarına devam ediyor. Biz de bu etkinliğe şahitlik ettik. Hem de kendimiz deneyimledik. Konya'mızı tanıtmak için ve kendimizi geliştirmek için, bilgiler edinmek için çekimlerimize, çalışmalarımıza devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.